Hello everybody! Python'a Programlama Dersler serisinin bir diğerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dilek Çelik. YouTube kanalıma da hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu video paylaşamadım. Bu dönem derslerim çok yoğun, derslerle yoğunum arkadaşlar. O yüzden video çekmeye pek zamanım kalmıyor ama yakın zamanda yeğenimin bir mesajıyla tekrar video çekmeme, çekmeye devam etmem gerektiğinin farkına vardım. Özellikle bu video Yavuz Selim Çelik yani yeğenim için, kendisine de teşekkür ediyorum buradan.
Limon ata verilir, muz maymuna, domates de hatuna.
Bu videonun konusu sınıflar olacak arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere bir önceki videoda sınıflar konusuna biraz giriş yapmıştık. Ancak sınıflara yeni baştan başlayaraktan bir video içinde bütün konularını anlatmayı planlıyorum. Özellikle sınıf oluşturma nedir ona bakacağız. Örnekleme nedir? Yani bir sınıfın nesnesi nasıl oluşturabiliriz? Constructor ve self kavramları nelerdir? Nesne değişkenleri nelerdir? Onlara bakacağız. Sınıf değişkenleri nelerdir? Onlara bakacağız. Metotlara bakacağız. Sınıflar içinde kullanılan metotlara bakacağız ve metotlarla birlikte kullanılan argümanlara bakacağız arkadaşlar. Bu videonun konusu bunlar olacak. Öncelikle nesne tabanlı programlama nedir? Bununla başlayabiliriz. Nesne tabanlı programlamanın temelinde tekrar tekrar kullanılabilir kodlar üretmek vardır diyebiliriz. Sınıflar kısaca kod kümesidir diye tanımlanabilir. Yani birçok koddan oluşan bir kümedir. Değişkenleri vardır ve metotları vardır. Herhangi bir sınıf şu şekilde tanımlanabilir. Sınıf yani class sınıf demek arkadaşlar. Class öğrenci dediğinizde bir öğrenci sınıfı tanımlamış oluyorsunuz. Burada parantezler, parantez olmalı ve burada noktalı işaretimiz olmalı. Daha sonra içine de e, metotlar ya da değişkenler girilebilir. E, eğer sınıfı boş bırakmak istiyorsanız buraya met pass değeri girmeniz gerekiyor ki bu şu demek, biz bu sınıfı bilerek boş bıraktık. Eğer buraya boş bıraktığınızda pass değeri girmezseniz sistem hata verecektir. Sınıflar bu şekilde tanımlanabilir. Sınıfları aslında mimarideki ev planlarına da benzetebiliriz. Yani bir plan üzerinden, bir mimari plan üzerinden birçok ev geliştirilebildiği gibi sınıflar da bu şekildedir diyebiliriz. Mesela bir sınıf tanımladığınızda, bir ev sınıfı tanımladığınızda bu sınıf bu sınıf üzerinden bu sınıfın birçok nesnesini oluşturabiliriz. Burada gördüğünüz gibi ev bir ve ev iki şeklinde iki tane bu sınıfın birer nesnesini oluşturmuş. Sınıf tanımladıktan sonra bir sonraki yapmak gereken, yapmamız gereken şey o sınıfın bir nesnesini oluşturmak. Peki bu sınıfın nesnesini nasıl oluşturabiliriz? Aslında çok basit. Bir değişkene ihtiyacınız var. Öğrenci bir diyelim, mesela öğrenci sınıfına bir nesne tanımlamak isterken bir tane değişken oluşturuyoruz. Öğrenci bir olsun adı ve buraya da sınıfın adını yazıyoruz. Öğrenci sınıfının.
Ve bunu bu şekilde yazdırdığınızda arkadaşlar, type şeklinde yazdırdığınızda bu öğrenci bir nesnesinin e, bu öğrenci sınıfına ait olduğunu bu şekilde print ediyor bize. Yani bize yazdırıyor. Bunu şimdi idle programında görelim bir de. Buraya bir tane sınıf oluşturalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi class sınıf demek. Bu şekilde bir sınıf oluşturalım. Ve sınıfımızın adı öğrenci olsun. Bu şekilde oluşturmuş olalım. Ve buraya da pass değeri girelim ki hata vermesin. Daha sonra bu sınıfın bir tane nesnesini oluşturalım. Bunu şu şekilde oluşturuyoruz. Öğrenci bir diyelim ismine. Nesnemizin adı öğrenci bir. Buraya da sınıfın adını yazmamız gerekiyor. Bu şekilde bu öğrenci sınıfının bir nesnesini oluşturmuş oluyoruz. Eğer bunun type'ını yazdırırsak öğrenci bir çalıştıralım bakalım. Evet, burada gördüğümüz gibi bu öğrenci bir nesnesi öğrenci sınıfına ait bir elemandır şeklinde görebiliriz burada. Devam edelim şimdi burada arkadaşlar. Biraz da constructor ve self metotlarına bakalım. Constructor e, sınıflarla birlikte constructor'lar kullanılır. Kısacası constructor'lar e, nesnenin birincil değerlerini tanımlamak için kullandığımız e, bir çeşit metottur. Ve Python'da init metodu vardır arkadaşlar. Bu init metodu Python'da constructor görevi vardır ve constructor olarak çalışır. Ve sınıflar içindeki metodlarda da biz self kavramını kullanırız ki e, o nesnenin kendisine ait olduğunu belirtmek için. Bunu örnek olarak örnek üzerine gösterelim. Burada gördüğünüz üzere bize bir örnek sağlandı. Bir öğrenci sınıfı var ve burada da def init metodu yani constructor var. Bu bizim constructor'ımız. Mesela buraya bu şekilde bir değer girdiğimizde, ben bir öğrenciyim şeklinde bir değer girdiğimizde ve bu öğrenciyi bu şekilde çağırdığımızda bunu otomatik olarak çalıştırıyor. Yani şöyle göstereyim ben size. Buraya pass değeri değil de buraya e, init metodu girelim. Init metodu Python'da constructor görevi görüyor ve buraya self girmemiz gerekiyor. Buraya arkadaşlar print ben bir öğrenciyim yazdırdığımızda ve bu öğrenciyi bu şekilde çağırdığımızda bize onu yazdırmış olacak ve şunu da comment için almak istiyorum. Buna ihtiyacımız yok şu an. Evet, gördüğünüz gibi ben bir öğrenciyim şeklinde bize yazdırmış oldu. Yani biz burada e, herhangi başka bir nesne geliştirdiğimizde, başka bir nesne oluşturduğumuzda da yine bu init metodu bu öğrenci iki içinde, öğrenci iki diyelim ona, aynı şekilde çalışıyor olacak. Şu şekilde gösterelim. Öğrenci iki diyelim. Bu şekilde öğrenci sınıfının bir nesnesini daha tanımlamış olalım. Gördüğünüz gibi iki tane bize yazdırdı. Çünkü biz burada ikisini de çağırmış olduk. Ee, bu şekilde bize iki tane nesne oluşturdu diyebiliriz. Ve init metoduyla birlikte biz bazı argümanlar da girebiliriz. Mesela şu şekilde buraya self ve ad diyelim. Yani öğrencinin adını da girelim buraya. Bunu bu şekilde tanımladığımızda arkadaşlar biz buraya şu şekilde self nokta ad diyelim ya da öğrenci adı. Bu değişken başka bir isimle de olabilir. Öğrencinin adı diyelim, eşittir ad olacak. Yani bu ad bu nesnenin bu nesnenin mesela öğrenci bir ise öğrenci bir nesnesinin adı olacak. Buraya yeni bir argüman daha girdiğimiz için e, bunu çalış bu, bunu bu şekilde çalıştırırsak sistem hata verecektir arkadaşlar. Çünkü neden? Biz burada öğrenci nesnesini oluştururken buraya hiçbir argüman girmedik. Şimdi çalıştıralım, göreceksiniz. Hata verecek tabii ki. Çünkü biz buraya yeni bir argüman girdiğimiz için buraya öğrencinin adını da girmemiz gerekecek. Dilek Çelik diyelim mesela. Ee, ve bunu ikinci öğrenci için de yapmamız lazım. Bunu da yeğenimin adını yazayım. Selim Çelik olsun. Bunu şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, ben bir öğrenciyim, ben bir öğrenciyim. Normal bir şekilde çalışmış oldu. Tabii burada bize adla alakalı hiçbir şey göndermedi ya da yazdırmadı. Çünkü öyle bir şey söylemedik henüz. Ee, bu şekilde aslında burada gördüğünüz ad e, bu her bir nesneye ait birer değişken oluyor aslında arkadaşlar. Yani şu özellikle bu nesnenin kendi değişkeni oluyor. Bunları da instance variables. Bunlar, bu instance variables'lar her bir nesne için spesifik oluyor ve sadece bu nesneler tarafından kullanılıyor. Biraz da sınıf değişkenlerine bakalım. Sınıf değişkenleri de arkadaşlar sınıf içinde tanımlanmış değişkenlerdir ve bütün e, nesneler için aynıdır. Yani bütün nesneler bu değişkenleri kullanabilir. Mesela burada bir örnek var. Burada bir sınıf, tekrar bir sınıf e, tanımlanmış öğrenci adında. Burada bir değişken tanımlanmış gördüğünüz gibi başlık adında ve öğrenci bilgileri ismi de. Öğrenciyi bir şeklinde oluşturduğunuz bir e, nesnenin bu şekilde bu başlığı, yani bu değişkeni çağırdığınızda bunun öğrenci için çalıştığını göreceksiniz. Şimdi bunu örnek üzerinde size göstermek istiyorum. Sınıf değişkenleri öğrenci sınıfı içinde tanımladığımız değişkendir. Başlık diyelim adına. Bu da öğrenci başlığı şeklinde tanımlayalım. Ve bu başlık sonradan oluşturulmuş her bir nesne tarafından çağrılabilir. Nasıl olacak? Şu kısmı silebiliriz bence artık. Şöyle diyelim. Print öğrenci bir nokta başlık dediğimizde Bu, bu başlık aslında bu değişken aynı zamanda öğrenci birin de başlığı ve öğrenci ikinin de başlığı. Yani biz bunu bu şekilde çağırdığımızda hem öğrenci bir için hem de öğrenci iki için aynı şekilde çalışır. Çünkü bu bir e, sınıf değişkenidir. Şimdi bunu ben kopyalayayım. Öğrenci iki için de yazdırayım. Buraya da öğrenci iki diyelim. Bunu bu şekilde çalıştırmış olalım. Evet, öğrenci başlığı hem birinci öğrenci için hem de ikinci öğrenci için bu şekilde çalışmış oldu. Ve bir de metodlar var. Sınıflar içinde kullanılan metodlar kısaca fonksiyonlardır. Daha önce fonksiyonlar konusuna bakmıştık. Metodlar da sınıflar içinde kullanılan fonksiyonlardır. Bir diğer farkı da metodların fonksiyonlardan bir diğer farkı da self kavramının, yani self yapısının metodlar içinde kullanılmasıdır. Ee, aslında metodlarla alakalı metodların çeşitleri var. Getters, setters gibi ama bu konulara bu videoda girmeyeceğim arkadaşlar. Ben sadece kısaca metodlardan bahsetmiş olacağım. Ee, herhangi bir sınıf içinde def ile def'i kullanarak bu şekilde bir metot yaz, yazdırabiliriz. Mesela diyelim ki öğrenci eğitim yılı adında bir tane değişken var. Öğrenci kümesinin, öğrenci sınıfının, sonra def eğitim yılı adında bir metot oluşturup bu öğrenciler şu kadar yıl eğitim alır şeklinde bir şey yazdıralım. Bunu bu şekilde yazdıran bir metot geliştirelim kısacası ve sonra onu en son e, yazdırmış olalım. Şimdi yeni bir, öncelikle bir tane sınıf değişkeni tanımlayalım buraya. Öğrenci eğitim yılı olsun. Bu bütün öğrenciler için aynı olacak. Öğrenci eğitim yılı dört yıl şeklinde tanımladık. Sonra burada bir tane metot tanımlamak istiyorum. Def'le tanımlıyoruz. Bunun adına eğitim yılı olsun. Ve buraya da self kavramını yine girmemiz gerekecek arkadaşlar. Ve daha sonra burada print şeklinde öğrencinin eğitim yılını yazdıralım. Öğrencinin eğitim yılı şu şekilde yazdırabiliriz aslında. Yıldır. Format diyelim ve buraya da bu eğitim yılını buraya koyalım. Evet, bu şekilde tanımladığımızda e, ve daha sonra bizim bu metodu öğrenci için, mesela burada öğrenci için çağırdığımızda şu şekilde yapacağız. Öğrenci bir nokta eğitim yılı dediğimizde Bize kısacası bunu yazdırmış olacak arkadaşlar. Şuraya biraz boşluk bırakalım. Bunu çalıştıralım şu şekilde. Evet, burada bir hata verdi çünkü burada büyük harfli yılı yazmamız gerekiyordu. Bunu çalıştıralım bu şekilde. Tekrar çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi öğrencinin eğitim yılı dört yıldır şeklinde bir e, açıklama bu, açıklamada bulundu burada. Ve bunu öğrenci iki için de tanım yazalım. Şu şekilde öğrenci iki dersek ve eğitim yılı, bunu aynı şekilde öğrenci iki için de e, bu şekilde paylaşacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu öğrenci bir için, bu da öğrenci iki için. Şimdi konu üzerinden devam edersek metodlarla birlikte argümanlar da kullanılır. Yani biz şimdiye kadar self, self argümanını girdik. Sadece tabii ki başka başka değişkenler yani argümanlar da kullanılabilir. Mesela arkadaşlar buradaki örnekte gördüğünüz gibi yeni bir metot tanımlayıp öğrenci I D'sini oluşturan bir tane metot geliştirebiliriz. Ve bu metot bize öğrencinin kayıt tarihini öğrenci I D'si olarak bize döndürebilir. Bunun için tekrar programa, idle programına dönmek istiyorum. Şöyle def şeklinde def ile başlayan bir yeni bir metot geliştirelim ve adı öğrenci I D diyelim. Yani bu metot bize öğrenci I D'si oluşturulsun, oluştursun. Burada self gireceğim ve bir de kayıt tarihi girelim. Öğrencinin kayıt tarihi girildiğinde bunu öğrencinin I D'si olarak print eden bir tane metot olacak bu. Öğrenci I D diyelim. Bu da kayıt tarihi olsun. Yani burada gördüğünüz gibi bu kayıt tarihi dışarıdan girileceği için, yani bu self içinde, yani init ile birlikte tanımlanmadığı için burada self, self kayıt tarihi şeklinde bir şey, bir ibare kullanmamıza gerek yok. Şimdi bu programı çalıştırmak istiyorum. Önce öğrenci bir için öğrenci bir nokta öğrenci I D, öğrenci I D ve kayıt tarihini girmemiz gerekecek. String olarak girelim. otuz bir Ağustos olsun. otuz bir Ağustos iki bin yirmi ve bunu ikinci öğrenci için de yapalım. Bunu kopyalamak istiyorum. Bu şekilde öğrenci iki nokta öğrenci I D, bu da bir Eylül olsun. Şimdi programı çalıştırmak istiyorum. Şurada da bir belki küçük bir boşluk bırakabiliriz.
Şimdi çalıştıralım arkadaşlar programı. Ee, invalid syntax. Evet, burada iki nokta üst üste koymayı unutmayın arkadaşlar her bir metottan sonra. Tekrar çalıştıralım. Evet, burada gördüğümüz gibi birinci öğrenci, ben bir öğrenciyim. Öğrenci başlığı, öğrencinin eğitim yılı dört yıldır, öğrenci I D'si de budur. Bu da ikinci öğrenci gördüğünüz gibi. Fark ettiğiniz üzere arkadaşlar biz daha henüz isimlerini e, yazdırmadık. Şimdi isimlerini yazdıran, isimlerini bize söyleyen e, bir ayrı metotla geliştirebiliriz. Def diyelim, e, ad diyelim kısacası. Metot isimleri oluştururken arkadaşlar bu e, ilk harfleri büyük harflerle yazmanız öneriliyor. Böylelikle daha kolay anlaşılabilir hangisinin metot olduğu. Şimdi buraya arkadaşlar self girelim. Bu bize öğrencinin ismini getirecek. Öğrencinin ismini yazdırsın direkt. Buraya da self öğrencinin adı yazacağız. Şöyle tanımlayalım. Şimdi öğrenci, öncelikle öğrencinin başlığı diyelim. Sonra öğrencinin ismini yazdırsın. Öğrenci bir nokta ad diyelim. Bize onu yazdırsın. Aynısını öğrenci iki için de yapalım. E şimdi çalıştıralım programımızı. Tabi bu bir metot olduğu için burada parantezleri unutmayalım. Çalıştıralım şimdi programı. Evet, ben bir öğrenciyim. Öğrenci başlığı Dilek Çelik, öğrencinin eğitim yılı dört yıldır, öğrenci I D'si yani öğrenci numarası budur. Bu şekilde ikinci öğrenci için de aynısını yazdırmış olduk. Tabi buraya öğrenci bir dediğimiz için ikincisini de Dilek Çelik dedi. Buraya öğrenci iki dememiz lazım ki buraya Yavuz Selim Çelik yazdırsın. Tekrar çalıştırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Python'da sınıf oluşturma, sınıfın nesnesini oluşturma, constructor yani init metodu, self kavramı ve metodlar, metodlarla birlikte kullanılan argümanlara baktık kısaca. Bu videonun içeriği bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.